Üf ya, gecenin yarısı oldu. Ben hala uykusuzum. Bir türlü uykum gelmiyor. Ben de ne yapayım? Sokaklarda aramaya çıktım. Uyku neredesin? Yok ya, sokak sokak gezmeyle bu uyku bulunmaz ki. O zaman ne yapıyoruz? Remzi'yi çağırıyoruz. Hayır Necati, izin vermiyorum. Tamam ya, üf, Remzi'yi çağırmayalım. O zaman ne yapalım, ne yapalım? Buldum. Nokta nokta nokta. İşte düşündüğümü söylemediğim için Kadriye de bana gelip sitemde bulunamadı. Şimdi ben sessizce Şakir'in yanına gideceğim. Çünkü canım çok sıkılıyor. Acaba nasıl çıkılıyor buraya? Merdivenle çıksam? Cık, olmaz. Kadriye yakalar. O zaman ne yapıyoruz? Tabii ki tırmanıyoruz. Şakir'in odası hangisiydi? Şakir. Şakir. Cık, yok, burası Cananların odası. Acaba yan tarafta mıydı? He, görüyorum seni Şakir. Seni de uyku tutmamış. İzin verirsen yanına gelebilir miyim? Ama çabuk izin ver, yoksa düşmek üzereyim. Aa! Necati abi çok acıyor mu? Evet Şakir. Galiba biraz fena düştüm. E Necati abi bari telefon etseydin kapıyı açardım sana. Niye o kadar damlardan, derelerden, tepelerden geliyorsun? Olmaz Şakir. Sonra annene yakalanırsam oho senelerce başımın etini yer. Ay bir dakika ya, ben biraz daha sessiz konuşayım değil mi? Sonra yakalarsa beni. Hii, düşünemiyorum bile. Tamam Necati abi, merak etme. Onlar saatler öncesinden yattılar, uyudular bile. E sen niye geldin? Ne yapacağız şimdi? Vallahi bilmiyorum ki Şakir. Dön o tarafa, dön bu tarafa. Bir türlü uyuyamadım. Sokaklara çıktım, uykumu arayayım dedim. Onu da bulamadım. En nihayetinde aklıma sen geldin. Ama ilk önce Remzi gelmişti. Kadri'nin kızacağını düşününce o zaman sen de karar kıldım. O zaman ne yapalım biliyor musun? Oyun oynayalım deme sakın Necati abi. Bütün malzemelerim aşağıda, burada değil. Yok yok. Bence beraber hayal kuralım. Nasıl yani Necati abi, anlamadım. Mesela bir oyun oynayalım Şakir. Ben sana sorular sorayım. Sen de o soruları cevaplarken hem hayal kurmuş oluruz hem de iyi vakit geçirmiş oluruz. Tamam Necati abi, yolla gelsin. Zaten benim de uykum yok. Rahat rahat sohbet edebiliriz. Söyle bakalım Şakir, en çok gitmek istediğin yer neresi? Tabii ki de Uzak Doğu Necati abi. Ve işte Uzak Doğu'ya giden Şakir geliyor.
Merhaba Chang Ching Chong. Nasılsın Chang Ching Chong? Şakir, galiba biraz hayallerini büyük tuttun. Bir dakika, bir dakika. Küçüğünü de çağıralım. O da gelsin o zaman. Şimdi nasıl? Beğendin mi? Aa, Necati abi. Söylediklerimi aynen gerçekleştiriyorsun. Nasıl oluyor bu şimdi böyle? Üzümünü ye, bağını sorma Şakir. Arkadaşlar siz gidebilirsiniz. Chang Ching Chong, Chang Ching Chong. Peki, en çok giymek istediğin kostüm hangisi? Tabii ki korsan olmak Necati abi. İşte karşınızda Korsan Şakir. Necati abi, saçlarıma bak. Uçlarında boncuk var. Şakir, bir de burnunun ucuna bak. Orada da sarkan fil dişleri var. Kendimi korsan kıyafetiyle karşıdan izlemek çok ilginçmiş Necati abi. O zaman bu arkadaşı da diğerlerinin yanına gönderebiliriz. Çok merak ediyorum Necati abi. Sıradaki sorun nedir acaba? Şakir, sen hiç tüm renklerini kaybetmek ister misin? Nasıl yani? Renksiz, natural, bembeyaz. Ne dersin? İşte geliyor. Aa, ama mavi kapşonum, sarı yüzüm, turuncu burnum yok. Beğenmedin mi? Tamam Şakir, panik yapma, sakin ol. Biliyorsun bu sadece bir hayal. Şakir, hiçbir oyuncak olmak istedin mi? Oyuncak mı? Bugüne kadar hiç aklıma gelmemişti Necati abi. O zaman Şakir'den bitiren senin için geliyor. İnanmıyorum Necati abi ya. Bu ne kadar değişik bir görüntü böyle. Bugüne kadar kendime benzeyen bir tren oyuncak hiç görmemiştim. Nasıl Şakir? Beğendin mi? Harika olmuş gerçekten de. İstersen biraz daha seyret. Peki teneke kutu olmak ister miydin? Ne dedin ne dedin? Arkadaşım sen yerine gidebilirsin. İnanmıyorum. Teneke kutu Şakir şeklinde. Necati abi artık bana söylemenin vakti geldi. Bunları nasıl yapıyorsun? Sokaklarda uykumu ararken birdenbire kendi hayal gücümü keşfettim. Ve bunu da gelip seninle paylaşmak istedim. Başka istediğin bir şey var mı? Bilmem ki Necati abi. Daha ne olabilir acaba? O zaman şimdiki sürprizim tam senlik. Ve karşınızda minnak bebek Şakir.
İnanmıyorum Necati abi. Bebekliğimle karşı karşıya gelmek. Bugüne kadar görüp görebileceğim en ilginç olay bu herhalde. Şakir, galiba benim artık uykum geldi. Gerçekten mi Necati abi? Keşke biraz daha kalsaydın. Bebek Şakir, hadi güle güle. Eğer burada uyuyakalırsam Kadriye beni kıtır kıtır doğrar vallahi he. Aa, ama Necati abi, belki başka şekillerim de vardır. Hepsini mi görseydim acaba? Yok Şakir, artık gitmem gerekiyor. Zaten çok uykum geldi. Hadi görüşürüz. Hoşça kal. Bu neydi ya şimdi böyle? Necati abi buhar oldu, uçtu gitti. Ama gelirken başını vurmuştu. Allah Allah, nasıl gece bu böyle? Hiçbir şey anlamadım. En iyisi ben gideyim bir bardak su içeyim. Ay Remzi, iyi ki almışız bu vantilatörü. Baksana ne kadar güzel. Hayret bir şey görür görmez düşünmeden aldın yani. Alırım tabii Kadriye. Şuna baksana. Aynı bizim çocuklara benziyor. Özel tasarımmış. İtalya'dan gelmiş. Mezatta öyle dediler. Günaydın anne. Hayırdır, bir yerden mi geliyorsunuz? Oğlum ne günaydını. Akşam oldu. Babanla beraber sabah beri dışarılardaydık. Akşama kadar alışveriş yaptık. Bak ne aldık. Anne! Bu da ne böyle? Şakir, oğlum sakin ol. Sadece sana benzeyen bir tane vantilatör. Açık arttırmayla aldık. Ama anne, nasıl olur böyle bir şey? Oğlum ne var bu kadar şaşıracak? Kendine gel. Aa, korkmaya başladım ha. Anne, sana bir şey söylemem gerekiyor ama kızma, tamam mı? Söz veremeyeceğim Şakir. Dün gece Necati abi buradaydı. Kılıktan kılığa giren birçok Şakir gördüm. Oğlum, Necati abi buraya gelemez ki. Niye baba? Onu dün sabah uğurladım. Annesinin yanına gitti, bilmiyor musun? Ne? O zaman gördüklerimin hepsi rüya mıydı yani? Herhalde öyle olacak Şakir. Peki bu vantilatör ne oluyor o zaman?